Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Build Builders oynayacağız. Ee, yani serimizi devam ettirelim. Başka seriler videosunu falan çekeceğim. Ee, daha güzel yani video olacağını düşünüyorum. Yani güzel yapılar yapacağımı düşünüyorum. Ama kendi yapılı e, oyunu dediğin yapıları yapmayacağım tabii ki de. Başkasının yani başkasının yani başkası mesela diyor, ben yapmayacağım. Kendi yapılarımı falan yapacağım. Ee, daha iyi olur. Neyse, ben şöyle yapacağım. Dur lan. Şöyle. Hop geçelim. Evet. Oyunun sesi gelmiyor olabilir ama onun için özür dilerim. Bulduk biliriz. Heh, burada. Hı. Abi şu lag'dan sıkıldım ya. Çok pis lag var. Video çektiğim için mi yoksa normalde de mi? İnternetim yavaş. Yok, benim internetim gerçekten hızlı olacak arkadaşlar. Ocaklar diyecektim. Ee, gerçekten güzel bir abone uğraş, uğraştık. Yani. İyi ki. Allah, düştüm. Beni gerçekten destekleriniz için gerçekten çok çok teşekkür ederim. Ee, beş yüz abone özel video gelecek. Onu söyleyeyim. İnşallah oluruz diye düşünüyorum. Çok lag var. Lag'dan yani şey yapmıyor, server'a girmiyor. Tamam. Hayır ya. Şuraya bir yapamadım gitti. Hadi lan başla. Abi parkurlarda çok kötüyüm ya. Ya bir kere çıktı yani şuraları falan çıktıydım. Aynen şuraya çıktıydım. Düştüydüm. Bayağı mı çıktım yoksa? Ya çıktım işte. Ya şimdi niye çıkamıyorum anlamadım ki. Ana şey demişti taktik ya. Hızlı hızlı ko- koşmaktaymış. Yürümekle olmuyormuş.
Çıkıyorum işte. Ama bayağı çıktık lan. Allah düştüm. Neyse artık başlasın ya. Bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Biraz şey olabilir. İnternet. Aa. Uf ya, internete başladı kesin ya. Video da atmıyorum. Niye böyle yavaş? Bu ne? Başka parkur yeri yok mu? Aa, bu parkur çok zor. Bunu ölsem yapmam var ya. Yapacağım lan. Ya oyun yüklenmedi, şey yapamadı ki. Of ya. Lan lan. Hı. Allah Allah ya, sinir oldum ya. Parkur videosu çekeceğim artık yani. Şimdi parkur, gerçi parkur indiririm, parkur kendim yaparım. Kolay parkurları indiririm şimdilik. Allah, yapamadım. Ya ne yapayım? Aa, attı. İnternet yavaş. Ben server'ı yeniden açıp geleyim. Arkadaşlar e, şimdi o çöktü. E, yani şimdi biraz bekleyeceğim. Lag'ı falan gitmesini bekleyeceğim. İnternetin hızlanmasını sağlay deneyeceğim. E, çünkü arkadaşlar nedense bayağı şey oldu yani. Oyun çöktü. Ondan sonra yani oyun çöktü değil mi? Oyundan attı beni. Çöktü. Yani işte o yazıyı gördünüz. Ondan sonra Pocket, Minecraft Pocket Edition durdu dedi. Sonra ben de ne yapayım dedim. Ee, yeniden açtım falan. Tekrar tekrar denedim denedim girmedi. Yani bayağı uzun süre bir denedim. Sonradan girdi. Ee, yani iyi ki girdi yani. Yoksa video çöpe gidecekti. Oha ya abi, nasıl parkur şeyim ya, nubuyum ya. Ciddi söylüyorum, parkur noobluk var bende ya. Bari şu serverlarda parkur yapınca, parkur yap bitirince şey ortasında bir şey çıksa yani. Güzel bir server filan yer verirse. Çıkacağım yani, Hunger Games falan yok. Egg Wars. Wow, Bed Wars filan. Ya Bed Wars çekecektim. Ee, yani gerçi giriyordu, şimdi girmiyor. Nedense. Si. Allah, yanlış yaptım. Of ya, şurada da hep yanlış yapıyorum ya. Oha.
Hayır ya. Abi o kadar uğraştım ya. Hadi artık ya. Sen güzel bir lag. Yani. Abi çok sinir oldum ya. Hadi ya artık. Allah. Ya artık gidiyorum ben ne ya. Server lag'tı galiba biraz. Lag oldu serverda. Oha, buna girmiyor. Hadi. Hadi. Hadi ya. Abi yapma ya. Oha, kimse oynamıyor. Kimse mi yok? Kimse. Bunlar ne oynuyor merak ettim bak. Ha geldi iki tane iki kişi. İlk gelen olduğu için bana inşallah torpil verirler. Abi ne güzel yap dedim ya abi ya. Nasıl düştüm oradan ya? Ben parkur haritası artık yani. Parkur server yok mu ya? Parkurda oynayacağım ben. Parkur oynayacağım. Parkur. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Eğer parkur istiyorsunuz benden böyle. Yani fazla zorlu parkurlar olmasın. Aşağıya eğer server varsa parkur serveri. Bu bir sürü kişi geldi. Siz ne yapıyorsunuz lan? Falan böyle. Aha bu bu var. Ha sekiz yedi altı dokuz altı beş dört. Hadi. Çok lag var hadi. Lag var ya. Lag var ya. Abi acayip lag var. Ve evet. Evet. Lan. Oha laga bak. Ha. Team Creeper. Creeper. Ne Creeper'ları doldur işte şuraya. Öyle değil mi? Creeper'ları doldur.
Creeper, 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 creeper yok mu ya? Creeper. Heh. Ya laga bak ya. Ne? Oha, koyamıyormuşuz. Niye? Neden? Yapma. Ben o zaman başka bir şey yapacağım. Çıkabildiğim kadar odun çıkacağım. Çok aklıma geldi her ya. Şöyle oyunun sesini. Size geldi de oyunun sesi. Gelebildiği kadar gelecek. Oha. Oh shit man. Ah, mesaj geldi. Çıkmıyormuş, neyse. Evet. Hadi ya, ne oluyor lan? Abi vallahi ne oluyor artık bu server'a ya? Şimdi ne yapacağım? Hep böyle yapacağım. Özel oyunda ya abone olun. Özel. Özel oyunda ya abone olun. Özel.
Oha lan ne oluyor? Laga bak ya. Özel oyun daya abone olun. <laughs> Hep böyle yapacağım, kendime abone abone yaptıracağım böyle. Evet, abone kasmanın yollarını. <laughs> Özel oyun abone olun. Evet. <laughs> Özel oyun oyun daya ya abone ne olun. Ha. Burada bir şey var. Ha şey. Şuraya da bir şey yapalım. <laughs> Abone abone onu kim çıkardıysa var ya. Ee, ne yazacaktım ben? Ne yazayım? Bak şey yazacağım. Ses söyleyeceğim bunu, dur. Mikrofon çalışmıyor, doğru. Of ya. Ne yazsam ne yazsam. Fent. Fen. Canım. Vide. Vide. Video dayım. Hadi lan şuraya da Göksel. Sel. Heh. Benim, benim adım arkadaşlar e, Göksel Özel. Yani soyadım Özel. O yüzden Özel oyunda yaptım. E, gerçekten Burak oyunda şeyim yani. Yok Burak oyunda çakması yok. Çakması da yok. Şu çakması da. Falan yani. Duyarsam yapacak. Parkur yapıyorum şu an.
Ha, oraya atlamıyor tüh. Hayatta bunu yapmazdım. Bitmemiş daha. Hadi şey. Naga bak ya. Ne, iki kişi mi? <laughs> Süper poop. Ha, benimkisi. Şunları okusanıza lan. Okuyun şunları. Şunları okuyun. Ne yapmış? Süper poop. Vereceğim. Kim kazandı? Ne yazmış? Ananı satayım, ben kazandım. Uhu! Bir dakika lan. Ya laga bak abi ya. Cidden ben de kazandım lan. Kazandım. Abi kazandım. İlk defa. Neyse. Başlayalım, ben kazanmaya Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. İz- e, kazanmak için deli bir like bekliyorum. Çok like atın. Lütfen like atın. Yoksa bu seri her gün gelebilir. Yani e, belki bir hafta, hafta iki haftada full gelebilir. Yani neyse, yani beğendiğiniz serilere like, fazla like gelirse onları en çok çekeceğim. Bu videoyu abone, yani kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalımdaki videoların hepsini izleyip bir like atınız. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayınız. Bye bye.